Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Mevlütcan. Bir videoyla sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bugün gelen etkinliğimizi fullleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl kolay bir şekilde fullenir onu göstereceğiz. Arkadaşlar e, hemen uygulamalı olarak göstereyim, göstereyim ama zaten hızlı bir şekilde anlatayım. Üçer tane sağdan ve soldan cehennem kulelerine, iki tane yukarıdan öfkeyle birlikte üç tepemizde belediye binası ve monolitlere, elimizde dört tane öfkemiz kalıyor. İkisini buradaki ikisi depoların köşelerine, ikisini buradaki köşelere. Elimizde kalan devlerimizle geri kalanını buradan spamladığımız sürece hatta zehir büyümüz elimizde kalıyor. Zaten klan kalesini indirmiş oluyor devlerimiz. Evet, üçer tane gönderdim. üç deprem, iki tane klan kalemiz normalde çıkmıyordu ama olsun hadi. Yıldırımla şey, zehrimizi de atalım buraya arkadaşlar. iki, iki. Onları bir atsın arkadaşlar. Aynı kişiye buradan sonra bir iki tane daha gönderdim arkadaşlar. Bir, bir sağa bir sola. Gördüğünüz üzere zaten köyde hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Köy çok rahat bir şekilde fullenecek şimdi. Sadece birazcık zaman lazım arkadaşlar. Devlerimiz öncelikli olarak savunmalara gittiğinden en sona depolar kalıyor. Hatta en son buradaki okçu kulesi inecek arkadaşlar. Dolayısıyla hemen altındaki depo ve sonra sağ ve sola ikiye ayrılmaları gerekiyor devlerimizin. Ve çok basit bir köy zaten arkadaşlar. Troll bir köy düzeni. Ancak arka planı inceleyebiliriz o sırada. Arka plan arkadaşlar benim çok çok hoşuma gitti. Şahsen e, futbolu seven bir ülkeyiz. E, gelecek zamanda bunun satın alma videosu da gelebilir, gelmeyebilir arkadaşlar. Orası belli değil. Ancak etkinlik biletini satın al- alacağım arkadaşlar. Onun da videosunu çekeceğim yakın zamanda. Evet, gördüğünüz üzere ikiye ayrıldılar. Yarısı bir depoya, yarısı bir depoya. Depoyun devam edecek arkadaşlar. Köyü zaten basit bir köy arkadaşlar. Bunu çok rahat bir şekilde fullleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu bir videonun sonuna daha geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.